Selam dostlar, ben Can, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Bugün on dokuz bin liralık bir yükleme yaptık. Dedemizin yanındayız. Bakalım iki katı kar ya da ona yakın çıtırından karlar yapabilecek miyiz? Bir de bugün size bir etkinlik sözü veriyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız bu etkinlikleri kaçırmazsınız. Bir de Telegram'da ayrı bir etkinliğimiz var. Telegram'a da gelirseniz o etkinlik, etkinliği de kaçırmazsınız. Diyelim ve şöyle beş bin liralık bir alımla başlayalım bakalım. Bakalım dede. Seni seni diyecek misin abi? Nasıl olmadan şöyle bir çarpan lazım buraya. At o çarpanı. Daha ne bekliyorsun dede? Alo. Olmadı bu. Artı beş geldi. İnşallah boka sarmazsın. İnşallah boka sarmazsın dede. Hadi bakalım. Artık bir çarpan lazım ama. Bir çarpan göster yani. Ayıp olacak da. Onu da kaçırdık. Sıçtık. Of. beş çarpan tuttuk. on üç spin var daha. beş çarpan daha. Güzel. Yüzükler de geldi. Tertemiz abi. Mavi ile devam eder mi? Bir tane mavi var. Güzel. Sarı gelmedi. Sıkıntı yok. İyiyiz şu an. on iki spin, on çarpan. Tertemiz abi. Devamı gelsin. altı taç. Ah, bir de taçları patlatsak. Olmadan gelmez. Yeşil. Artık bana şöyle yüksek bir combo vermen lazım. Buraya at. Buraya çarpan at. Nice, on beş çarpan. Nice abi. Tertemiz. iki bin yedi yüz liraya aldık. sekiz spin yirmi yedi çarpan. Hadi aslanım. Bahis çıktı şu an. Bundan sonrası kar. Maviler gelmedi. Yine öyle yüzük, kum saati. Bunları patlatalım. Vuralım ya. Hadi. Sarı. Sarı gelmedi. Boş geçme bak. on çarpan geldi. Devamı var mı? Kırmızı. Kırmızı gelir mi? altı kırmızı geldi. Güzel. Maviyle devam et lan. Ah, gelmedi mavi. Güzel abi. otuz dokuz çarpan. beş bin iki yüz lira daha aldık. Bir combo daha verir misin lan? Kum saatini falan bir patlat. Vuralım be. Mavi, yüzük. Yüzük altı da altı kum saati gelmedi. Gelmedi. kırk bir çarpan var. iki bin beş yüz lira daha aldık. Hadi oğlum ya. Son spin. Bir şey gelmez ya.
Of yok. Çarpan at bari. Gider ayak. Lan gider ayak. Bir çarpan at. Mor gelseydi kupalar da geliyordu. Aha, güzel. Güzeliz. Devam edelim abi beş binde. Hadi bakalım. sekiz çarpan. Çok iyisin. Sarı gelir mi? Sarı gelmedi. Güzel. Devam abi. Böyle yüksek çarpanlar atmaya devam et be. Ama boş geçmesin ya. Buraya da çarpan atmaz şimdi. Yapma, yapma. Oyun bitti. Abi. Yani sekiz spin vardı. Şey, on iki spin vardı ya. on iki spinle bu kadar boş geçemezsin ya. altı K'ya çıktı. Başladığımız gibi de geri dönüş. İki çarpanla başladık bakalım. Bir çarpan daha atar mısın maviyle beraber? Atmadı. Tamam, güzel. dört çarpan. Tertemiz abi. Koy. Devam etsin. Seriye bağlama boş geçmek için. Hadi. Yapma. Çarpan lazım buraya. Yeşil, mavi. Mor da geldi. Çarpan at dede. Dede. Dede şerefini sikerim. At şuraya çarpanı ya. Of of. Yok atmadı ya. Altı taç. Çok güzel abi. Çok güzel. sekiz çarpan attın da oyun bitti be. Kupa tekli. Kum saati altıda. Yüzük altıda. Combo verirse toparlarız. Vermezse sıçtık. on dokuz çarpan var. Güzel de çarpan var da. Yüzük beşte şu an. İşte. Çarpan çok iyi ya. yirmi beş çarpan var ya. Bir combo ver lan adam akıllı. Mor gelir mi? Gelmedi. Kum saati geldi. Güzel. Devamı. Kırmızılar da geldi. Yeşil, mor. Lan gelsin lan yeşille mor daha. Güzel. Güzel. altı bin yedi yüz elli lira daha aldık. Tertemiz. iki spin. otuz çarpan. Son spin. Vermedi. Vermedi.
Daha fazla alabiliriz ya. Hadi ya. Çarpanları çok iyi biriktiriyoruz. Bir adam akıllı combo verse. Abi çarpan da var. İki de olsa attı. Geldi. Bir çarpan daha. Vur çarpanı. Vur buraya dedi. Nice. Ama boku çıkıyor. İkiden başka bir şey de at ya. Hadi ölmesin oyun. Ölmesin. Yeşil gelir mi? Geldi. Başka bir şey gelmez. Taşlar altı. Taşlar bayağı kendini gösteriyor ya. Ah bir de yakalasak buraya çarpan lazım. Buraya çarpan lazım. Lütfen. Lütfen dedi. Kırmızılar da geldi lan. Lan vur lan çarpanı. Lan daha neyi bekliyorsun? Abi üç yüz takla kazancı. Lan beş yüz. Vursana. Senin amına koyayım ben. Senin amına koyayım. Vursa paramız direkt çıkıyor. Şimdi de boş geçiyor. Çok güzel. Abi ya. beş yüz takla kazancını alacaktık burada. Bir artı beş geldi de. Götümüzü kurtaracak mı? Bakalım. on beş çarpan beş. Kurtarabiliriz. Hadi oğlum. Hadi. Aynı iki combo gibi bir combo göster bana. Boş geçmesin abi artı beş. Kupa gelir mi? Yeşil geldi. Kupa. Tekte kaldı. Mor da tekteydi yanılmıyorsam. Şaştı. Yok abi. Kaçırma amına koyayım ya. Her şeyi kaçırdı ya. Buraya da çarpan atmayacak. Çok güzel. Sıçtık abi. Bomboş geçecek.
Bari at bir çarpan at şuraya. Onu da atmadım. dört yüz takla kazan. Ya siktir git ya. Son spin. Olsun ya. Mavi, yeşil, sarı. Olsun. Abi burası götümüzü kurtardı biraz. Hadi abi. Hadi ya. Abi niye böyle başlıyorsun? Bomboş geçiyorsun ya. Şaka mısın sen ya? Abi sekiz spin nasıl bu kadar boş geçebilir? on beş spin de öyle boş geçtin zaten. Çarpan atmayacağım değil mi? Yüzük gelirse taç gelir. Yedi taç. Olin'e bastım. Dur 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 dur. Yine bak sıçtık abi. Çarpanla başladık bakalım bu sefer. Mor da geldi. Çarpan at dedi. Dede bin yüz takla kazancı. Lütfen. Lütfen. Kupa tekte. Kum saati tekte. Lan çarpan at. Güzel. dokuz çarpan. Nice abi. Nice. Burası götümüzü kurtardı. on yedi bin beş yüz lira. Tertemiz. on üç spin var daha.
Vur çarpanı. Lan vur lan. beş çarpan kaçtı. Lütfen ölmesin oyun. Lütfen. Şey sarılar gelse belki yüzükler de gelecek. on yedi çarpan dokuz spin abi ya. Daha yeni şerif gibi bir combo verse bitiyor oyun ya. Direkt. Hadi abi lütfen daha fazla boş geçmesin ya. Abi dalga mı geçiyorsun ya? Line olmuyor ya. Çarpan at şuraya. Çarpan at. Dede. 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 Lütfen. Lütfen beş yüz otuz takla kazancı ya. Of of. Yok. Yok. Amına koyayım atmıyor. Atmıyor. Hala göstermiyor. Çok güzel. Siktir git ya. Vallahi siktir git ya. altı taç bir de. altı taç. Gelmeyecek değil mi oğlum taçları? Kum saati geldi. Lan lütfen taçı patlat bari. Taç gelsin artık. Gelsin, geldi. Koyduk çocuğu. Bu lan. Bu. Tertemiz. otuz iki bin yedi yüz lira. Tertemiz abi. Nice. Sonunda be. Sonunda. Yeter abi, salacağım. Size etkinlikten bahsedeyim. elli kişiye otuz free spin veriyoruz Gates of Olympus oyunundan. on binde. Bir de ayrıyeten Telegram'da etkinliğimiz var. Ona da katılmayı unutmayın. Bugünlük benlik bu kadar beyler. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize iyi günler.